Günaydın ve kanalıma hoşgeldiniz. Sabah dokuzda kalktım çünkü dün eve geç geldik. Ee, o yüzden biraz geç yattım dizi falan izlediğim için. Ve spor yaptım ve şu an spor kıyafetlerindeyim ve YouTube videosu koydum. Yani sabah bayağı bir şey yaptım aslında. Şimdi e, Lara bizde ve kahvaltı falan hazırlayacağız. Öyle takılacağız ama üstümü birazdan değiştiririm herhalde. Günaydın. Ginger. Gel. Günaydın. Nasılsın? Nasılsın? Ben de seni seviyorum.
Gireyim dedim.
Çok şeker. Rudolf.
Sonra karar verdim. Anne ben pastelin fiyatlarını bulamadım. Babam bana bir bakar mısın dedi.
Lara'ya kahve yaptım. Bu kahve tarifini çok seviyor. İçinde e, üç shot espresso var. Nespresso pardon. E, bir iki yemek kaşığı ka- şekersiz karamel şurubu. Azıcık süt. bir santimetre kadar bardağı dolduracak. Ve e, buz var. O kadar. Çok güzel oluyor. Latte. Burada Lara'nın minnak omleti duruyor. Ve tostu duruyor. Omletin boyunu görmeye hazır mısınız?
Bir yumurtadan ne bekliyorsun?
Gel bak, çok şeker. Bakın omletimiz. Ama tost yanında dev gibi duruyor yalnız.
Tost biraz öyle. İki ekmek kızım, iki dilim ekmek o. Kocaman kocaman.
Tamam. Çok güzel.
Çok tuz, çok.
Yulaflı kurabiye yapacağız. Ama acele etmemiz lazım. Fatma bizi dövüyor.
Aynen.
Kurabiyelerimizi dizmeye başladık. Yarı sağlıklı yaptık. İçine unun yarısı badem unu. Sonra e, şekerin yarısı da stevia. O yüzden göreceğiz bakalım nasıl olacak. Ve bunların hiçbiri eşit değil. Lara söylüyorum hemen.
Ne eşitliği?
Hepsi farklı farklı boyda.
Lara. Stevia.
Kurabiyelerimiz dev kurabiye oldu bir tane. Altı taneydi. Ama güzel. Buna biz dünyanın en büyük kurabiyesi diyebiliriz. Bakın tam eline göre Lara'nın ne kadar büyük. Dünyanın en büyük kurabiyesi. Şimdi bunu soğumaya bırakacağız. Piknik hazırladık kendimize, kahveli piknik. <laughs> Masada da yaşadık, çok şeker oldu. Bir de iPad'i getirdik. Planlama yapacağız. Çok güzel manzara. Kurabiyemizi kesiyoruz. Nasıl keseyim? Böyle mi keseyim? Böyle yuvarlak keseyim. Nasıl keseyim?
Cookie gibi kes bence.
Bence üçgen üçgen pizza gibi mi keseyim?
Daha yuvarlak yuvarlak kes.
Tada.
Bakarsanız vlog. Şöyle buyurunuz.
Tadına bakıyorlar.
Hmm.
Çok güzel.
Hmm. Oldukça başarılı, çok güzel.
Kaç puan?
Dokuz.
O kadar. Kaç puan?
Daha da düşürebiliriz. Görseli bozuk.
Hayır, görsene bu değişik bir e, deneyim.
Amorf bu.
Amor. <laughs> Güzel.
Bence güzel. Bana sadece bir tık şekeri fazla geldi. Bir tık şekeri az olabilir.
Evet, içinde biraz böyle kuru meyve gibi şeylerle şekeri değil. Alternatif.
Hindistan cevizi de var içinde, ne var?
Badem unu.
Ha, badem diyor. Çok güzel. Ben çok beğendim. Sadece bir tık şekeri. O da benim hani damak tadıma göre.
Peki kaç puan onun üstünde?
Sekiz.
İyi.
İyi.
Arabaya bindik ve sanırım eriyorum. Çok sıcak. Anlatamam. Boğulacak gibi hissediyorum. Ve e, üstümüzü giyindik. Kıyafetimi gösterecek vaktim olmadı çünkü geç kalıyoruz. Ama biz sanat atölyesine gidiyoruz. Orayı deneyeceğiz. Ve sonra Zorlu'ya gideceğiz. Evet, şimdi birazcık arabada planning yapacağız. iPad'de aldık. Hazırlandık. Piknik yapıyorduk ama çok sıcaktı gerçekten. Bugün hava inanılmaz sıcak. Arkadaşlar şu anda otoparkın içinde kaybolmuş durumdayız. Annem panik atak geçiriyor. Şu anda çok...
Kaybolmadık Derin. Yer yok. Bu koca arabayı koyacak yer yok.
Evet. Bu hayatımızdan bir parçaydı. Şimdi yer bulmaya devam ediyoruz. Çıktık sonunda. Ama şimdi atölye yerini arıyoruz. İnşallah bulacağız. Bugün kaybolma günü falan herhalde. Hiçbir yeri bulamıyoruz. Şimdi atölye yerini inşallah bulacağız birazdan. İçerisi bu şekilde. Burası odalardan biri. Ve şöyle devam ediyor. Şurada da birkaç oda var. Burada depo gibi bir yer var. Ama e, şimdi tuvalete gireceğim. Bekliyorum o yüzden. Görüşme yapacağız. O yüzden görüşmeden sonra görüşürüz. Şimdi çıktık ve otoparktayız ve bulmaya çalışıyoruz arabayı ve çok sıcak, o yüzden otoparkın içinden tırmanıyoruz. Çünkü geldiğimiz yoldan geri gidemeyiz. Yüzüm parlıyor resmen terden. Otoparkın içinde yürüyoruz, kat çıkıyoruz şu anda. Ve arabayı yine ben buldum. Annem yanlış yere götürüyordu. Ve her zamanki gibi yolu ben buldum. Şurada duruyor araba. Ucu çıkan beyaz araba. Çok sıcak, klimaları açmak için çok heyecanlıyım.
Akşam evdeyiz. Kıyafetimi gösterebilirim. Elbisem Urban Outfitters. Çantam Stella, deri ceket, Zara, ayakkabılar Valentino. Kolyem Mango, bu da Brandy. Şimdi babamın bürosuna gidiyoruz. Dediğim gibi büroya gidiyoruz şimdi. Lara Hanım'ın görüşmesi var çünkü. Şu anda ofisteyiz ve toplantı odasında bekliyoruz. Bakın burası çok havalı giriş. Ve burası cam. Niye camlarımız kapalı? <laughs> Çok güzel bir manzara var. Ve bu şekilde. Kantineriye geldik. Oturduk şimdi. Sipariş verdik. Çok kalabalık. Oturduk, sipariş verdik. Ama bayağı kalabalık. Ve sinemaya gideceğiz birazdan. Bu arada Suicide Squad ikiye gideceğiz. Heyecanlıyız. Burada şnitzel ve kabak var. Çok havalı görünüyor. Burada bayağı bir dev bir blok tereyağı koymuşlar işsiz gibi. Şimdi Lara'nın eşyalarını aldım annesinden ve ona götürüyorum. Çünkü Lara yemek yiyor. Şimdi sinemaya gidiyoruz ama on sekiz yaş artı bir filme gidiyoruz ve girmeye çalışacağız. İnşallah bizi alırlar. Dua ediyoruz. Ve e, şimdi bilet alacağız. Biletleri aldık. Kadın kaç yaşınızdasınız dedi. yirmi dedik. İnandı. Makrodan yiyecek ve içecek sokacağız. Çok bad. Bugün çok bad değiliz. Sinemaya yemek de sokmak yasak. Soğuk çaylarımızı topladık. Tonikleri yoktu maalesef. Yerimiz bu şekilde çok şeker. Konfor olduğu için çok rahatlar. Çıktık. Bayağı güzel bir film. Onun üstünden yedi buçuk veriyorum. Fena değildi. Gerçekten güzeldi. Şimdi arabaya geldik ve eve gidiyoruz. Gidip herhalde yatarız çünkü yorulduk ikimiz de. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogumda ya videomda görüşmek üzere. İyi geceler.